Arkadaşlar bugün sizlere efsane bir auto clicker göstereceğim. Ee, açıklama kısmında verdiğim linkten indirebilirsiniz. Keylog olduğunu düşünenler şimdiden çıkabilir videodan arkadaşlar. Ee, hiçbir şeyimde keylog atmadım bu zamana kadar ve atma, atmayacağım da. Ee, makro şöyle, Itami Clicker. Auto clicker var arkadaşlar. Buradan hangi tuşa isterseniz atayabilirsiniz. Ee, bazılarınız bilmiyor ama mesela atadığınız tuşa basınca çalışmıyor diyorlar. Arkadaşlar o tuşa bastıktan sonra mouse'a basılı tutunca çalışıyor zaten. Bazılarınız o tuşa bastığında çalışacağını sanıyor. Burada arkadaşlar right click var, e, blok makrosu. Burada da reach var arkadaşlar. Bu da çalışıyor. Ben hiç denemedim. Başka serverda denedim. Sonuncuda denemedim ama çalışıyor. Bu da bende Y'de şu an. Siz de başka tuş yapabilirsiniz. altı blokta çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Ben sadece auto clicker'ını kullanıyorum sonucunda. Ban yememe riskinden ya ban yeme riskinden dolayı. Neyse, e, kanalıma abone olup videoyu likelarsanız daha çok böyle video gelecektir. E, hemen bir, bir yer Skywars'a girelim. Evet arkadaşlar geldik. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel işliyor arkadaşlar makromuz. Az önce ben bir el deneme için girdim ve efsane bir şekilde işliyordu. Ee, siz blok makrosunu ve reach e, yerine denersiniz kendiniz. Açıklama kısmında indirme linki olacak arkadaşlar. İndirmeden bir like atarsanız diğer makro videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Yani yeni bir video attığım zaman. Sizin için söylüyorum yani. Hemen şöyle. Ender Pearl attım. Ya ben malım, vallahi malım. Blok da yok. Abicim. Öf, adam aşağı düştü. Mal. Abi bunlarda fena olta makrosu var. Kaçma gel işte, ben setin benimkiyle aynı. Tamam. Mal düştü. Ee, kaç kişi kaldı? İki kişi kaldı bizim dışımızda. Şöyle Fire Resistance'ı alalım. Şunlar, onlar oradaymış aslında. Hemen şöyle hızlıca yol yapalım. Olta atma, olta atma.
Arkadaşlar deliriyorum. Adam arkadan geldi. Clean up atacak. Deri sete yardım edelim de. Oğlum siz benim düştüğümü mü sandın lan mal? Hemen bir yemek yiyelim de çok fena V S dönüyor buralarda. Bay bay kardeş. Ee, çok güzel kazandık arkadaşlar. Dediğim gibi indirme linki açıklama kısmında bulunmakta. Fazla konuşamadığım için de kusura bakmayın. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.